Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Golf 6 aracımız var. 2012 model 1.4 TSI 122 beygirlik DSG şanzıman var üzerinde. Highline modeli. Şöyle isterseniz önce önden başlayalım. Bazı Highline'larda direkt önler LED de olabiliyor ama bu aracımızda LED değil, halojen farlarımız geliyor. Ön park sensörlerimiz var. Volkswagen'in bir güzel özelliği gerçekten park sensörleri çok iyi çalışıyor. Sis farlarımız var ve dönüşe uyarlı. Döndüğünüz zaman sis farları sağa sola yanabiliyor. Şöyle bir piyano black ızgara detayımız gelmiş. Kaputu birazcık ovalleştirip orada bir renk katmışlar diyebiliriz. Yan tarafa bakacak olursak da aynalarımız var. Katlanabilir ve LED sinyalli aynalar. Şöyle baktığımızda camlar arkalar karartmalı geliyor. Önlere de sonradan film uygulanıp eşitlenmeye çalışılmış ama bir tık yine de açık koyulmuş bu aracımızda. Dilerseniz lastiklerden de bahsedelim. Highline jantlarımız var. Lastiklerimiz 16 inç 205 55 16 ebatında geliyor. Şöyle arkasına doğru gelelim aracımızın. Yan hatları zaten gördüğümüz gibi çizgimiz var. Güzel bir şekilde. Yani yandan aslında hoş geliyor gibi. Belki bazı arkadaşlara gelmeyebilir. Arka tarafa baktığımızda arkada hatchback modeli olduğu için bir sileceğimiz mevcut. Şurada su fiskiyemiz var. Onun haricinde bu aracımızda ön tarafta LED farlarımız yok ama arka tarafta damla LED'li farlarımız var ve çok güzel yanıyor. Bunlar bazı insanların ve birçoğunun hoşuna gidebiliyor. Yine arkada park sensörümüz var. Egzoz çıkışımız 2 adet şeklinde. Ayrıyetten sağ iki yanımızda da reflektörlerimiz bulunuyor aracımızda. Şurada da bir stop lambamız var ekstra olarak. İsterseniz bir de arka tarafta şöyle bir bagajımıza bakalım. Bagajımız biraz dolu olabilir. Şöyle açtığımız zaman 400 litre civarında bir bagajımız var. Gayet yeterli gibi diyebilirim. Şöyle gösterebilirsem eğer size göstereyim. Alt tarafında yedek lastiğimiz var ve depolayabileceğimiz alanlar mevcut. Buralara gerekli ekipmanlarımızı biz depoladık. Onun haricinde burada bir 12 volt çıkışımız var. Şu kenarlarda da yine koyabileceğimiz yerler ve iki tarafta da askılığımız var. Bagaja erişim var içeriden, onu içeriden gösteririz. Şöyle dilerseniz bu aracımızda bir de motor kaputunu da açalım. Bir motoruna da bakalım. 1.4 TSI bildiğiniz gibi farklı beygirlerde geliyor. Yeni nesilde zannedersem 125 olması gerekiyor. Hatta zaten 1.5 olarak artık güncellendi. Amortisörlü bir kaputumuz mevcut. Turbomuz direkt burada yer alıyor. İşte su depomuz, yağ filtremiz falan. Aslında bakımları biraz oldukça kolay gibi. Bu motorlarda özellikle bir tek kronik olarak benim bildiğim zincir problemi olabiliyor. Şu an için aracımızda da biraz mevcut gibi hissettik. Direkt zaten vurduğumuzda kapanıyor. Amortisörlü olması aslında bir açıdan çok da iyi şekilde diyebilirim. Dışını bitirdiysek içeriye geçelim. Şöyle arkadan başlayalım öncelikle. Arka tarafta kapı detayından alalım. Kapımız yumuşak. Gayet yumuşak hem de güzel. Ön tarafla aynı şekilde. Şurada bir krom kaplı, mat satin krom gibi bir kapı kolumuz var. Burada bir tweeter'ımız var ve bir hoparlörümüz var. Burada da cam açma kapama düğmemiz var. Cam açma kapama düğmesi otomatik, yani tek tuşla indirip kaldırabiliyor. Ön koltuk biraz geride. Bu şekilde bir arkasına oturup bakmak istiyorum.
Evet, ön koltuk gerideyken bu arada ben 1.75 boyundayım. Ön koltuk bana göre ayarlı ama biraz daha rahat oturuyorum. Yani arkada biraz sıkışıyorum açıkçası ama ön tarafı biraz daha düzeltirsek arkada rahat rahat yol alınabilir. Başlıklığımızı ayarladığımızda zannedersem arka sırtlığı da çok kötü değil. Yani uzun yol gidebiliriz ama yalnız şu detaya değinmek istiyorum. Volkswagen'lerin genelinde bu büyük şaft tünelinden dolayı aslında ortaya oturmak tabii ki olmayacaktır. İki kişi daha iyi olur. Şurada bir arka havalandırmamız mevcut. Yine koymaları güzel olmuş, konumlandırmaları ve ekstra şurada bir bardaklığımız mevcut. Bu da güzel olmuş. Ve arka taraftan bir de zaten bagajda bahsetmiştim. Şuradan bir kol dayamamız ve direkt olarak bagaja erişim yerimiz bulunuyor. Buradan bagaja erişebiliyoruz. Şöyle kapatalım. Arkada bir de aydınlatmalarımız da var. Ekstra olarak koyulmuş. Yani sadece önde konumlandırılmamış tutamaçlarımız mevcut. Ve askılıklarımız da var gördüğüm kadarıyla. Güzel bu detaylar. Öne de geçelim bir isterseniz. Ekstra bir de bahsedeyim. Isofix bağlantılarımız da her iki koltukta da mevcut. Ön tarafa geldiğimizde yine aynı şekilde arkayla yumuşaklığı benzer. Kapı kolları yine satin krom. Şu kapı kilitleme tuşumuz. Burada ayna ve camları kontrol edebileceğimiz tuş. Ayna ısıtmamız ve ayna katlamamız da var. Zaten belirtmiştik size. Konsola geldiğimizde de şöyle diyelim. Burada farları kumanda edebileceğimiz bir tuşumuz var. Şöyle farları açabiliyoruz. Ön ve arka sis farları. <laughs> Burada kadran ışık aydınlatma seviyenizi ayarlayabileceğiniz bir yer var. Şu tarafta da farların yükseklik ve alçaklığını ayarlayabileceğiniz bir yer var. Ekstra burada bir gözümüz var. Yine güzel olmuş ama burası kaplı değil. Yani Volkswagen'de beni bir şaşırttı. Çünkü kapı içleri falan her yer kaplı iken orası kaplı değil. Direksiyonumuz yükseklik alçaklık ayarı yapılabiliyor. Alttaki kol vasıtasıyla yapılıyor. Bu tarafta multimedyayı yönetebileceğimiz bir ekran. Bu tarafta da öndeki bilgi ekranını yönetebileceğimiz bir ekran, bir tuş takımı mevcut. DSG olduğu için F1 viteslerimiz var. Silecek kolumuz ve sinyal kolumuz mevcut. Sinyal kolumuzda ayrıca hız sabitlememiz var. Yeni nesilde bildiğim kadarıyla hız sabitleme direksiyona geliyor. Orta konsola baktığımızda ayarlanabilir, şu şekilde ayarlanabilir bir kolçağımız mevcut. İçerisi çok büyük olmasa da ufakça bir bölme bize sağlıyor. Ayrıca bir de AUX girişimiz var burada. Şöyle bakarsak manuel bir el frenimiz var. Ve şurada çok güzel iki bardaklığımız var. Ayarlanabilir bir şey. Ve bu <laughs> şurada çok güzel iki adet bir bardaklığımız var. Böyle ayarlanabiliyor ve bununla ayrıyetten açacak olarak da kullanabiliyorsunuz. Güzel olmuş bu detay. Evet, şöyle takarsak. Ortada bir ekranımız var. Bu ekranda Bluetooth bulunmuyor. Bluetooth haricinde bütün bağlantılar var. Bir de USB'miz yok ekstra olarak, onu da yine belirteyim. Şurada bir SD kartımız var. Şurada da klima paneli var. Zaten genelde Volkswagen araçlarında hep bu şekilde olur, belli olur. İşte yeni nesilde şurada derece göstergesi falan geldi. Ayarlayabiliyoruz, güzel. Şurada Bir adet gözümüz var. Evet, içinde paramız da var. <laughs> Şurada ESP on off tuşumuz var ve park sensörü off tuşumuz var. Hani çok öterse bize ses yapmasın diye kapatabiliriz. İçerideki diğer detaylardan bahsetmek gerekirse bir karartmalı aynamız mevcut burada. Burada yine iç aydınlatmalarımız var. İstersek ayrı ayrı yakabiliyoruz, istersek kapatıp açabiliyoruz şu şekilde. Bir adet gözlüklüğümüz mevcut. Ayrıca iki tarafta da aynalı ve açtığımızda ışıkları yanan güneşliklerimiz var. Torpidodan da son olarak bahsedeyim. Bir de anahtarını sizlere göstereyim. Torpidomuzda yani yine yeterince geniş, tabii içerisi dolu şu anda kullanılan bir araç olduğu için yine genişliği yeterli. Ekstra içinde bir de şurada gördüğümüz gibi soğutmamız da mevcut. Bu da güzel bir özellik. Şöyle sustalı bir anahtarımız mevcut. Ya anahtarın ağırlığı iyi ama yani bu anahtar 2004 yılından beri, hatta belki daha öncesinden beri var olan bir anahtar. 2012'de keşke yenileseydik, daha güzel olurdu. Yani çünkü baktığımız zaman şu an 2006-2007 model bir Passat'ta bile şu şekilde güzel bir anahtar varken yani 2012 Golf'te hani bu kadar özenmişsiniz, daha iyi bir anahtar olsa daha çok hoşumuza giderdi. O zaman iç detayları bitirdiysek hep beraber sürüşe geçelim şimdi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi sürüşe geçtik. Golf 6 ile beraberiz bugün. Farklı bir güzergah seçtik. 0-100 mümkün olursa yapacağız. Aynı şekilde 100-0 fren testimizi de yapacağız. Ahmet hayırlı olsun araba.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Herkese hoş geldi tekrardan.
İsteyen vardı kanalda, bekleyen vardı birkaç kişi.
Evet. Biz de bekletmeyelim dedik. Bir an önce çekelim dedik.
Bir an önce çekelim dedik. Çok sıkışık bir zamana sıkıştırdık bu arada. O yüzden rotamız farklı. Aracımız Golf 1.4 TSI, Golf 6 1.4 TSI.
Evet.
192.390 kilometrede. <laughs> DSG, DSG.
DSG. <laughs>
Herhangi bir sorun yaşadın mı DSG'de? Direkt oradan başlayayım çünkü ilk akla gelen soru bu oluyor genelde.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi zaten aracı alalı çok fazla bir zaman olmadı açıkçası.
Hı hı.
Onun dışında da ben araştırdığımda, almaya ilk baktığım zaman sorduğumda 2012 ve üzeri alınırsa DSG'lerin daha sağlam olduğu belirtildi. Çünkü zaten zannedersem bir de 7 ileriye geçiyor, 6'dan 7 ileriye geçiyor diye oluyor.
Hı hı.
Bizim aracımız da 2012 ve üzeri olarak <laughs> aldığımızı düşünüyorum. Hani muhtemelen bir sorun yaşatmayacaktır. Umarım ilerleyen zamanda ama zaten 190 binde aslında belki olabilir tabii ki. Şu an için açıkçası DSG'de bir sorun görmüyorum ben. Hani gayet olağan şeyleri sergiliyor.
Hı hı.
Yani ilk kalkışta bir titreme yok. İkinci viteste rampa yukarı hafif, biz hani alırken de denedik zaten.
Evet.
Hafif gazlarda bir titretme falan herhangi bir şey yok. Bir tek sadece bir 3'ten 2'ye geçerken ayağın eğer dengesiz bir frendeyse, çok hafif böyle durdum gittim gibisinden bir durumdaysa eğer, o zaman 3'ten 2'ye geçerken bazen bir ufak ses yapabiliyor. Onun haricinde de bir şey yok. İnşallah da olmaz diyelim.
İnşallah, yani çok sıkıntılı bir şanzıman deniliyor.
<laughs>
Yani aşırı konforlu, geçişleri hiç hissettirmiyor.
Evet, çok
Ama işte tek dezavantajı çabuk mekatroniğinin bozulması, işte Şanzıman içi parçalarının çabuk bozulması gibi gibi sorunları var. Bunlar da giderilse zaten mükemmel bir şanzıman.
Yani tabii orada da şöyle bir ben detayına değineyim isterseniz. Mesela devir bir anda çıktı çünkü bu tamamen bütün otomatiklerin şeyidir.
Bir anda çıktı, evet. Tam olarak.
Rampa aşağı inerken frenden dolayı dik rampada ayarlama, mekatronik ayarlıyor zaten orada baktığımızda.
Aynen öyle.
Bu araçlarda şöyle bir durum var. Aslında bakarsak biz zaten düzenli bakımlarını ve dengeli şekilde kullanırsak aracın kullanım talimatlarına göre ömrünü çok daha uzatabiliriz. Şöyle söyleyeyim. Burada ne geliyor işin içine? Şanzıman yağı normalde değişmez gibisinden olabiliyor. Ben arkadaşıma sorduğumda, yani çok yıllardır uzun DSG kullanan arkadaşım var. Servise dahi gittiğinde şanzıman yağı değişmez, değiştirmeyelim abi denildiği duyulmuş. Yani ben kendi kitapçığına baktım. Kitapçıkta zaten servis bakımlarının içinde 60 binde bir DSG şanzıman yağı değişmelidir diye yazıyor. Biz de zaten aldığımızda değiştirdik yani.
Değiştirdik, evet.
Hani öncesini bilmiyoruz ama en azından kendi baktıklarımızı bilelim dedik. Ve ekstra ne katabilirim? Hani burada biraz da ondan bahsedelim DSG'ye girmişken. Yani bu araçlara çok sıkışık trafikteysek manuelde ilerlemeye daha çok dikkat etmeye çalışalım. Çünkü çok hızlı ikiye alıyor. Orada manuelde biz kendimizi ayarlarsak daha iyi olur. Zaten 1'e kendisi tekrardan düşürüyor, onda sıkıntı yok. Sadece ikiye alırken manuel devam etmemiz yeterli oluyor. Bir de rampa veya genel olarak düzde her yerde olsun, ben dikkat ederim buna. Durduğumuz zaman el frenini çekmeden önce şanzımana yük bindirmemek adına durduk diyelim. Şanzımanımızı boş konuma N'ye alalım. El freni çekip bir frenimizi bırakıp arabayı bir şöyle oturtturalım. Sonrasında tekrardan P'yi aldığımızda şanzımana hiçbir yük binmez. Burada da çok daha uzun ömürlü kullanım sürebilir.
Bu da aslında zaten bütün genel araçlarda yapılması gereken bir şey.
Tabii yani sadece DSG için değil.
Yani manuel araçlarda dahi yapılması gereken bir şey.
Tabii ki aynen onlarda da aynı şekilde zaten. Ekstra bizim takıntılarımızı da söyleyeyim ben. Ben mesela araca 4-5 kişi falan binecekse, tam yüklü olacaksa aracı çalıştırıp önce N'yi alırım. Herkes bindikten sonra N'yi alıp ilerlerim ki herkes bindikçe yük olup da P'ye binmesin diye.
İşte böyle bakımlarını yaptığın zaman aslında çok böyle kısa vadede sorun yaratacak bir şanzıman değil.
Yani değil. Değil, tabii ki değil.
Her aracın bir kroniği vardır. Bu aracın kroniği de daha çabuk yıpranması ama titiz kullanıcıya göre belirlenmemiş, standart kullanıcıya göre belirlenmiş bir unsur var.
Tabii. Evet, yani kullanımdan kaynaklı olarak genelde yaşanabilen sorun oluyor.
Evet, evet.
Yaşayan çok kişi de var. Çok kısa kilometrelerde, 40 bin, 50 bin gibi kilometrelerde bazen ben forumlarda gördüm 30 binde bile kavrama değiştiren arkadaş oluyor ama yani bu aracın kavramasını yakmak zaten çok basit.
Hı hı. Evet.
Yani yüklü bir şekilde sen dik bir rampada yüklen 1-2 şeyinde DS direkt D'de bırakıp da yüklenirsen hani yakma ihtimalin daha çok artıyor zaten. Bunu yapabilirsin. O da tamamen ne oluyor? Kullanımla alakalı.
Ama motor çeşitlerini sayalım.
Gelelim.
Bu araçta hangi motor tipleri var?
Şimdi ya zaten genel olarak Golf skalasını sayarsak eğer yeni nesilde 1.0'da artık gelmeye başladı. Zaten 1'de var.
Ekstra bir de ETSI da geldi. Bu kasada 1.4 TSI, 1.6 TDI, 2.0 TDI ve R versiyonlarında zaten 2.0 TSI mevcut. Bizim aracımızda 1.4 TSI bir motor mevcut şu anda. 122 PS gücünde. Gücü gayet yeterli. Torku 240 Nm tork olması lazım. Tork da yeterli. Zaten şanzımanın hani belli bir kaldırabileceği ağırlık aralık var zaten. Tam emin değilim ama 280 ile 300 arasında torku kaldırabiliyor diye biliyorum şu anki üzerinde bulunan DSG. DQ200 olması lazım kodu.
Hı hı. Volkswagen ustası bu kadar bilmiyor.
<laughs> Ya biliyorlardır ya, onlar estağfurullah. Motor gayet güzel, canlı. Zaten turbolu bir motor olduğu için hani atmosferiklere göre çok çok canlı. Dizellere göre de aslına bakarsak benzin olduğundan dolayı avantajlı. Çünkü yüksek devirleri çevirebiliyor. Motorumuz 1.4 TSI JAX motor olması lazım.
Evet.
JAX diye. Gayet aslında güzel bir motor. FSI'dan çevirme. <laughs> Tek sıkıntısı bunlarda da yine kronik olabiliyor. Zincir.
Evet.
Yani o da aslında kullanımla alakalı.
Ya o da zaten muhtemelen daha önce hiç değiştirmemişlerdir.
O da bakımla alakalı. Tabii.
192.000 kilometrede aracımız. 192.000'de de gayet normal yani.
Yani normal aslında bakarsak yine kullanıma dikkat edilseydi, özellikle yağ değişimleri ve kullanılan yağ çok dikkat edilseydi ya belki daha uzun süre bile gidebilirdi ama genelde illaki veriyor yani o her ne olursa olsun.
210'lar, 20'ler. Hı hı. Evet. Evet. Yani ortalama bu kilometrelerde.
<laughs> Evet, her ne olursa olsun bunlar da.
Yani aklınızda bulunsun bu arada, iki tane aynı motor tipinde direkt enjeksiyonlu motor aldık. FSI, TSI tipinde. İkisi de 190, 200, 210 bandında zincir verdi.
Evet.
Siz de aldığınız zaman zincir bakımı yapılmış mı diye dikkat edin. Yapılmadıysa muhtemelen sizde de bu sorun verecektir yani.
Yani onun da maliyetini şöyle bahsedelim. Biz de araştırdık.
Hı hı.
Yani bir 3 ila 5 arasında işte ustasına, yerine ve malzeme değişecek malzemelere göre değişiyor.
Hı hı.
Zaten genelde bir seti var. Ekstra olarak bir de konumlandırıcı dediğimiz bir dişli mevcut orada.
Hı hı.
Onun da değişime girdiğinde işte ücret orada bir değişiklik gösterebiliyor, bir artım gösterebiliyor. Maliyet o şekilde aslında çok yüksek değil çünkü taktırdıktan sonra yine 200 bin daha. Hele ki bakım yaparsan belki daha fazla kullanabilirsin.
Tabii.
Yani motor bu şekilde diyebiliriz.
Uzun süredir.
Güzel bir motor, verimli bir motor. Ufak tefek illaki sorunlar olabilir. Onlara yapılacak hiçbir şey yok. Bu arada biraz sallıyor falan arada ama onlar şeyden bir de ekstra klimada açık olduğu için yük bindiğinden motora ondan diye ben kendime avutuyorum.
Yaptı, evet. <laughs> 3'ten 2'ye geçerken normal. Hı hı.
<laughs>
Şeyi
Yakıt tüketimini motordan
bakımını halledelim önce. Zincir maliyetini söyledikten sonra.
bakımı halledelim. Zincir maliyeti o şekilde. Bakımı da zaten arkadaşlara videomuzda belirtmiştik.
Hı hı.
Normal bir standart bakıma girerseniz eğer, yani bilmiyorum 800'e kadar iner mi ama yani benim götürdüğüm veya bizim götürdüğümüz ustalarda 1000 lirayla 1400 lira arasında kullandığınız yağ ve parçaların markasına göre değişebiliyor. Yani 1000-1400 arası diyebiliriz ki şu an için yani böyle bir araçta da aslına bakarsanız normal. Diğer zaten şanzıman yağıdır, fren hidroliğidir, alt takımla alakalı değişikliklerle alakalı fiyatlandırmalarımızın da olduğu diğer videomuzda arkadaşlar isterse izleyebilirler.
Evet. Onu da yine şuraya bir etiket olarak koyarız.
Evet. <laughs> Onu da izleyebilirler.
Sağ
Oradan istersen yakıt tüketimini de söyleyelim motoru bitirmeden.
Yakıt tüketimine geçelim hemen buradan.
Şimdi yakıt tüketimi biliyorsun biz çok dikkat ettiğimiz için bayağı bir araştırıyoruz. Tamam, evet, bizim kullanım süremiz çoktur yok bu araçta. Bir 15-20 gün kadar oldu. Ama ben dikkat ettiğimde sıkışık trafikte araçla 30 kilometre kadar bir yolculukta sıkışık trafikte 6.2 ve 6.7 arasında, gelişte 6.2 gördüm, dönüşte 6.7 gördüm.
Hı hı.
Biraz daha çıkışta o zaman. Hafif akan bir trafiğe girersek 5.8-6'lara kadar iniyor. Eğer ki akıcı bir trafikse, gittiğiniz güzergahın biraz yokuşluysa 5.5'larda, eğer düz bir yolsa 5'e kadar, hatta 5'in altına da indiği oluyor.
Şu anda anlık olarak da söyleyeyim. Çekimin başladığı yerden şu ana kadar 6.1 ile gelmişiz.
Evet. Ya aslına bakarsak yakıt tüketim konusundan iyi.
Tabii.
Ama ülkemizdeki yakıt fiyatlarından kötü.
Yakıt fiyatı evet o biraz.
Bu arada bugün günlerden 1 Temmuz'dayız.
1 Temmuz.
Yoldaki sınırımız bir tık yukarıya çıktı ama kimse basabilecek mi ona emin değiliz.
Arttı. Evet. Konfor ve yol tutuşu. Onu da ben başlayayım.
Onu da senden alalım. Ben de geride detaya.
Devamını sen daha uzun tecrübe ettiğin için senden devam edelim. Yani araba bak şu anda sert bir viraja giriyorum ama olduğum yerde geri çıkıyorum. Yani herhangi bir şekilde sağa sola atmıyor beni. Koltuk yan destekleri mükemmel ayarlanmış. Koltuğun ortasındaki alkantara görüntü olarak çok iyi. Konfor olarak aracı ilk aldığımızda konforda birazcık arızamız vardı. <laughs> O da şeyle alakalı. Ön amortisör takozuyla alakalı bir sıkıntı vardı hatırladığım kadarıyla. O birazcık vurma yapıyordu. Onu hallettikten sonra şu anda gayet konforlu yani aracın sürüşü olsun gidişi olsun gayet konforlu hissettiriyor bana. Oturma pozisyonu, işte koltuk pozisyonu vesaire. Yol tutuşu olarak da biz seninle ilk aldığımız gün de biraz denedik aracı.
Evet.
Yani herhangi bir şekilde savurma vesaire yapmıyor. Yola yapışıyor araç. Çok çok böyle aşırı limitlerde giderseniz illaki atacaktır ama
Evet. Ben detay vereceğim orada zaten.
normal limitlerde gittiğin zaman araba limitinin üstünde yani. Sınıfına göre iyi bir yerde kabul edilebilir.
Orada ekstra şu etkili, arkada bağımsız süspansiyon var. Golf 7'lerde yok mesela bağımsız süspansiyon.
Ha,
Bu aracımızda bağımsız süspansiyon var. O da yol tutuşunu etkiliyor. Ekstra bir detay daha gireyim. Aldığımız gün denedik dedin ya. Hani ben bir viraja 80'le girip böyle direksiyon hareketleri yaptım ufak ufak. Ve arkada tamamen neredeyse 2012 yılından kalma kışlık lastikler vardı. Ona rağmen araba kendini koparmadı. Bir yerde ufak bir kopar gibi olduğunda hemen önden ESP devreye girdi. Hissettim ben onu. Ön taraftan topladı. Düzeldi. Yani o virajda bildiğimiz direkt bir şekilde döndüğümüz virajda.
evet.
Hani bir sıkıntı yok. Yol tutuşu açısından gayet yeterli geldi. Onda herhangi bir sorun olmadı. Konfor açısından da konforlu. Hani konforsuz diyemeyiz araca. Ya bir tek bilmiyorum neden, belki arkadaşlar da yorum yapar. Vardır kullanan arkadaşlarda da.
Koltukları nedense bana çok aşırı bir türlü oturma pozisyonu yakalayıp konfora erişemedim. Bilmiyorum neden ama yanal destekleri söylediğim gibi çok iyi. Konfor ve yol tutuşta bu şekilde bahsedebilirim. Bir de burada ekstra şundan bahsedeyim. Şimdi dışarıda ve içini anlatırken bahsetmedik, unuttuk. Koltuk ayarlama açıları aslında çok fazla güzel. Yani sağ yolcu tarafında bile yükseklik ve alçaklık ayarı mevcut. Benim ön yargım vardı aslında. Hani yani ön yargımı kırdı diyebilirim. Hani Golf'ü severdim, bilirdim ama bu kadar ekstra özellikli ve donanımlı olacağını düşünmüyordum açıkçası ve hani bize de ekstra şu gelmiş oldu.
Volkswagen, Volkswagen.
Highline modeli gelmiş oldu. Onun da bir güzelliği var tabii açıkçası. İstersen bir burada ufak kapalı yolumuz olduğu için zaten bir ufak basabiliriz.
S'ye çekiyorum.
Zaten direkt hemen düşürüyor. Yani gidiş de güzel.
80'le başladım.
Güzel. Yani onda bir sıkıntı hissettirmiyor.
120,
Evet. Ama zaten kapalı bir yol.
130. Evet, şu an limitsiz otobandayız. 140, 135 civarında bıraktım.
Yani gayet gidişi iyi.
Evet. Ve yokuş yukarı, dik bir yokuştu. Burası öyle şey bir yokuş değildi.
Tabii tabii.
Alışacağım.
Sıkıntı yok.
Alışacağım.
Alışılır alışılır. <laughs>
Boşa alayım mı?
Bir boşta sallayalım. <laughs>
Son olarak ses sistemini de bir dinletelim.
Aa, evet.
Elini ver bana, yanımda kal. Uzakta değil ama yakında san.
Radyoda şu an.
Şu an radyoda frekansta bir ufak cızırdama var.
Tabii.
Bu AUX'ta, Bluetooth'ta bu şekilde değil. Bluetooth yok bu arada.
Bluetooth yok ama AUX'ta
Kitle sağlanabiliyor. AUX'ta herhangi bir cızırtı yapmıyor.
yok, herhangi bir sıkıntı yok ve ekstra daha yüksek sesli.
Gayet iyi bir şey.
Bir de altılı CD changer var aslında direkt içinde hem de.
Ha.
6 tane CD takabiliyoruz ve şuradan değiştirebiliyoruz.
Nereden takıyor?
Buradan direkt takıyoruz. Ha, tabii tabii 6 tane birden.
İçine gidiyor. Dur onu bahsedeyim ama yani.
<laughs> Çok garip.
Altılı CD changer varmış ve şey gibi hani gönder gitsin, çıkar gelsin nasıl oluyor?
Evet, ben bilmiyordum. <laughs> Aynen. Doldur doldur şöyle basıyorsun, çıkardı şunla hangisi seçiyorsun herhalde.
1, 2, 3, 4 falan.
CD 1 bak gösteriyor zaten.
Ha.
Herhalde seçiliyor diye biliyorum.
Ha.
Denemedim, ben de şaşırdım. Getir diyordu bana, daha var mı? Ekstra olarak sesten şunu da bahsedeyim. Bir arkadaşımla görüşüyordum hani DSG'dir falan. O çok uzun süre DSG ve
Vos vos kullandı.
<laughs> Volkswagen kullanıcısı. Genelde Volkswagen grubu aracı grubu. Şunu söyledi, aracımızda yani Volkswagen'lerde en iyi şey ses sistemidir dedi. O da dedi sesi açarsın, dışarıdaki sesleri duymazsın ve seslere takılıp kendini üzmezsin. <laughs> Böyle bir şey de var. <laughs> 0-100'ü zaten aracımızın 8,5 mu 9,5 mu? <laughs> 8,5 veya 9,5 olması gerekiyor.
Bilmiyorum valla.
0-100 9,5 saniye. Şu an muhtemelen karşılamayacaklar onu. <laughs> Yani 10,5 falan yapar diye düşünüyorum ben. Çünkü motor, kilometre kullanım. Frenlemesini de şöyle bahsedelim. Frenlemesi kötü değil, gayet güzel. Ama bir Avensis değil ya. <laughs> Ama
Kardeşim bak içinde kaldıysa vallahi satak da yenisini alak bak.
yok yok, bu güzel, şimdi onda sıkıntı yok. Ya frenlemesi de iyi, kötü değil diyelim ve istersen burada bitirelim.
Tamamdır o zaman.
Herkese teşekkür ediyoruz. Videomuzun altına yorum yaparsanız ve videomuzu beğenirseniz, ayrıca abone olursanız çok seviniriz. Yeni videolarımız tekrardan sizlerle olacak diyelim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Aman
Kanka o kadar yüklenme be şeye. Ya o dibine kadar basmayacaktın orada.
İçin gitti mi?
Allah ya.